Tirebolu 42 Çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Televizyondan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Tirebolu 42 Çay'ın sunduğu Galatasaray gündemini sizlerle paylaşacağız. Ama öncelikle satır başlarından size bahsedeceğim. Yani başlıklarımız neler var, sonra altlarını dolduracağız. Okan Buruk istedi, bu kez Erden Timur onun istediği oyuncuyu almak için harekete geçti. Biliyorsunuz Vecino ile ilgili bir sıkıntı yaşanmıştı. Ligin yükselen değeri Galatasaray için önemli bir transfer hamlesi haline geldi. Sağ kanatta iki oyuncu, biri Şilili, biri Kolombiyalı. Bunlardan birini transfer etmek için Galatasaray çabasını sürdürüyor. Orta alan için iki önemli isim var ki bunların ikisi de yıldız. Bakalım onlardan hangisi olacak? Ve Mertens yerine eğer ikna olmazsa tabii onu da söyleyelim, 10 numara transfer için harekete geçildi ve yeni sağ bek Hollanda'dan. Yani bu başlıkların altlarını dolduracağız. Öncelikle Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi için hepinize teşekkür ediyorum. Yorum, beğeni ve eleştirileriniz, özellikle de abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Umuyorum ve diliyorum ki bazen videoları çekerken dış sesler alıyoruz, onlarla ilgili tepki gösteriyorsunuz ya da sempatik bir şekilde takılıyorsunuz. Umuyorum bu kez kulaklığı da taktım, öyle bir sıkıntı oluşmayacak. Evet, şimdi şöyle başlayalım. Ligin genç yıldızından bahsedelim. Hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın gündemine geldi. 23 yaşındaki Oğuz Aydın'dan bahsediyoruz. İki kulübün de bir ön araştırma yaptığını, ki milli takıma kadar yükselmişti. Güncel piyasa değeri 3 milyon euro ama şöyle söyleyebilirim, Hasan Çavuşoğlu yani 3 milyon euroya bırakmaz. 31 maç oynadı, 8 gol 5 asisti var. Gerçekten de bir kanat oyuncusu için önemli bir başarı diyebiliriz. Bunu bir kenara yazalım, öyle söyleyelim. Ve ben hazırladığım listeye göre size paylaşımı gerçekleştireceğim. Ama içeriden iki tane haberimiz var. Bunlardan bir tanesi hemen önümdeki haberler, Torreira. Torreira artık Boca Juniors ihtimalini tamamen ortadan kaldırdı. Çünkü 2028'e kadar sözleşme imzaladı. Son derece mutlu. 2.8 milyon eurodan 3,5 milyon euroya çıktı maaşı. Buna karşılık Zaha konusunda da Şu an transferi düşünmedikleri konusunda bir açıklama geldi. Onu da söyleyelim ve şöyle devam edeyim. Yine içeriden bir iki tane haber var. Derrick Köhn'le ilgili bir sözleşme detayı ortaya çıktı Derrick Köhn'ün. Hannover 96 gerçekten çok mutlu. Diyorlar ki çok kısa bir sürede 2028'e kadar sözleşmesi var ama kısa bir sürede satışı gerçekleşir ve biz de buradan %10 pay alırız diyorlar ki haksız da sayılmazlar, onu da söyleyelim. Yani Derrick Köhn'ün performansı çok etkileyici. Kopenhag Hamza Akman'ı istiyor. Ayhan Akman'ın oğlunu zaten epeyce bir zamandır istiyor. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde oynadıktan sonra, daha doğrusu Şampiyonlar Ligi Gençler Ligi'nde oynadıktan sonra bu isteği yoğunlaştırmıştı. Barış Alper Yılmaz'a Lazio'dan sonra Juventus'ta talip oldu. Ama orada söyleyeceğimiz konu çok net. Zaten 20 milyon euro istiyor Galatasaray. Varsa paranız buyurun gelin halledelim diyor. Bunu da özellikle söyleyelim. Ve şöyle devam edelim. Galatasaray'a iki tane müjdeli haber var. Davinson Sanchez Hatay maçında oynayacak duruma geldi. Onu söyleyelim. Bu arada Serge Aurier'i de nihayet göreceğiz galiba. Şu milli aradan sonra görme şansımız olacak. Ziyech Suudi Arabistan'dan çok ciddi teklifler alıyor. Gitme ihtimali yüksek, onu da söyleyelim. Ve gerçekten bana göre sezonun en önemli transferinden bahsedeceğim size şimdi. Diyeceksiniz ki kim bu? Yunus Akgün'den bahsediyorum. Leicester City umuyoruz inşallah satın alma opsiyonunu kullanmaz diyor Galatasaray ve bize geri döner. Özellikle işte milli takım performansıyla da çok dikkat çekti. Yani resmen kazanılmış bir oyuncu konumunda, onu da söyleyelim. Victor Nelsson konusunda da Napoli'nin isteğini Tutto Mercato'da gördük, İtalyan basınında. Orada da hedef 20 milyon eurodan aşağı olmaz diye Galatasaray'ın düşüncesini sizlerle paylaşmış olalım. Ve şimdi şöyle bir içerideki haberleri toparladıktan sonra da transferle ilgili neler var onlardan da bahsedelim. Arnavutluk Şili maçını izledi. Galatasaray'ın scout şefi Francis izledi ve izledikten sonra bir süredir izlediğim oyuncu zaten çok beğeniyorum diyerek bir rapor hazırladı. Ben size verilerle ilgili bir bilgi de vereyim. Şöyle söyleyeyim. 4 kez Şili milli takımının kadrosunda yer aldı. 87 dakika oyunda kalıyor. 27 pas, %85 isabetle 6 ikili mücadele kazanıyor. 2 hava topu alıyor. Oyuncu bir süredir zaten scout şefinin takibindeydi. 20 yaşında ve Oyuncuyla ilgili söyleyeceğimiz en önemli bilgi de sağ kanat için önemli bir alternatif. Galatasaray'da şu anda bir Barış Alper konusu var. Bir Yunus Akgün de o bölgeyi oynayabiliyor. Ama yabancı tercihi olarak da bu konuda çalışmaların devam ettiğini söylemem gerekiyor. Galatasaray'ın orta alanda bir ön libero arayışı, daha doğrusu çift ön libero ya da bir Torreira yanına bir 6-8 karışımı bir oyuncu noktasında geçen transfer dönemi, yani yaz transfer döneminin başından beri devam eden bir süreç var. Jorginho vardı Arsenal'den. O konuda da menajeriyle bir temas kurdu Galatasaray. Henüz bitmiş bir şey yok. Biliyorsunuz Brezilya asıllı İtalyan oyuncu. Onu da söyleyelim. 32 yaşında, 2024'te sözleşmesinin bitiyor olması, yani sezon sonunda Galatasaray'ın iştahını kabartan önemli bir nokta. 28 maç, 1 gol, 1 asistle oynadı. Onu da söyleyelim. Yani onunla ilgili de araştırmanın devam ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi dedik ki scout şefinin bir araştırması var. Şilili, bir de Kolombiyalı var ki bunu size daha önce de duyurmuştum. Kolombiyalı oyuncuyla ilgili haberler biraz daha derinleşmeye başladı. Ne manada? John Arias'tan bahsediyoruz. Fluminense'de oynuyor oyuncu. Teklif yapıldığına ilişkin As gazetesinde haber var. Menajeri As gazetesine bir açıklama yaptı. İki kulüpten teklif aldık, değerlendiriyoruz. Biri Sevilla, biri de Galatasaray dedi. O da sağ kanat oynuyor. 10 milyon euro gibi bir değer. Şimdi sağ kanada çok yoğunlaşmış bir şekil var. Diyebilirsiniz ki yani bu kadar çok sağ kanat mı alacağız? Elimizde Barış Alper var. Yunus Akgün dönerse Şilili oyuncu Dario Osorio var. O var. Bir de John Arias var. Tabii şöyle oluyor transfer. 4-5 tane ismi alt alta yazıyorsunuz. O isimlerin içerisinden bir tanesini alabiliyorsunuz. Yani kalkıp da 4 tane birden almıyorsunuz. O günkü şartlara göre bütçeye bakıyorsunuz. Pek çok şeyin alt alta gelmesi lazım ki bu transfer gerçekleşebilsin. Bu manada bakmanızı lütfen rica ediyorum. Çünkü hani bazen diyorsunuz ki çok isim telaffuz ediyorsunuz. Telaffuzun asıl nedeni bu. Şimdi gelelim bir başka önemli noktaya ki bence çok değerli bir konudan bahsedeceğiz. Şimdi Mertens konusu. Eğer Mertens kararında ısrarcı olursa, yani kesinlikle oynamayacağım derse ne olacak? Onunla ilgili bir bilgi aktaralım. Rafa Silva. Bu da Record gazetesinin haberi. Onu da özellikle söyleyelim. Diyor ki Record gazetesi, Benficalı oyuncu için Galatasaray teklifini iletti.
3 yıl, 30 yaşındaki oyuncu 10 numaraya 3 yıl 3,5 milyon euroluk sözleşme teklifi yaptı diyor. Yabancı basında yer alan bir haber. Galatasaray'ın 10 numara arayışını da zaten çok net bir şekilde biliyoruz. Daha doğrusu Galatasaray orta alanın 3 bölgesine de bence arıyor. Eğer şartlar uygun olursa 6, 8, 10. Burada en az aradığı belki 6 numara. 8-10'da kesinlikle bir arayış içerisinde, bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü Rafa Silva da bu manada çok çok önemli bir oyuncu. Şöyle söyleyelim, tabii ki bu manada Okan Buruk bir başlık vermiştim. Vecino olayına dönmesin, Okan Buruk'un istediği alınsın denilen oyuncudan da bahsedeceğim ama sağ bek konusunda Sacha Boey'in yokluğundan sonra Serge Aurier'de de bir türlü istenen durum ortaya çıkmadı. Yani oyuncuyu görme şansı bile olmadığı için sezon sonunda zaten yollar ayrılacak. Ve sağ bek Hollandalı Kenny Tete için girişimler sürüyor. Fulham'da oynuyor. 28 yaşında oyuncu Hollandalı. Onun da önemli avantajı sezon sonunda sözleşmesinin bitiyor olması 2024'te ve Hollanda milli takımında oynuyor. Bir de özelliği daha var. Genelde teknik adamların çok sempatik karşıladığı, sağ bek oynuyor, sol bek oynuyor. Tabii asıl mevkisi sağ bek ve stoperde oynuyor. Ve kendisine sorulduğunda da şu soruyu soruyor, söylüyor, şu cümleyi kuruyor. Galatasaray'a gelmekten mutlu olurum. Yani Galatasaray'a yeşil ışık yakıyor. Ve gelelim son bir aday, ondan da bahsedelim. O isim de Daichi Kamada'dan bahsediyoruz. Hani dedik ya işte alalım şeye benzemesin, Vecino'ya benzemesin. İşte orada da karşımıza çok enteresan eski bir dost mu diyelim, eski bir Galatasaraylı mı diyelim, karşısına çıktı Galatasaray'ın. Lazio'nun yeni teknik direktörü oldu biliyorsunuz. Galatasaray'ın eski teknik direktörü. Dolayısıyla bu manada baktığımızda Lazio'dan gitmesine izin vermiyor. Dolayısıyla da Igor Tudor'dan bahsediyorum tabii, izin vermiyor. Öyle olunca da işler biraz sarpa sarıyor. Çünkü çift taraflı sözleşme uzatma hakkı var. Bu manada baktığımızda 10 numara içinde Kamada'nın ismi çok net bir şekilde gündemde. Evet, Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.